Merhaba arkadaşlar. Bugün de Aleyna'cığım bana mankenlik yapıyor. Yüzüm görünüyor mu bilmiyorum. Çünkü karantinadayız ve Serap ablamı görmeye geldim. Hemen size 2 dakika bir video çekeyim dedim. Aleyna'cığım çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, örgü teknikleri genellikle aynı. Yani şöyle. Aynı demek yanlış oldu, pardon. İşte ters örgü, balık sırtı, düz örgü. Bunların hepsi üçlü şekilde oluyor. Ters örgüde alttan alıyoruz. Balık sırtını üstten alıyoruz. Canını acıtırsam söyle.
Tamam.
Sizin görmeniz için şuradan başlayacağım. 1, 2, 3. Aynı tutamlarda aldınız. 1, 2, 3. Alttan geçirdiniz. Tekrar alttan geçirdiniz. Bu parçanızı şunu alttan atıyorsunuz ya. Ay konuşamadım. Şunu alttan atıyorsunuz ya arkadaşlar. Şuradaki parçanızı da aldınız. Da ben şuradan da alacağım. Bunu birleştirdiniz ve alttan gönderdiniz. Sonra bunu çektiniz. Ama bunu bekletiyoruz. Sonra bunu alttan attınız. Bakın orta parmağımla tuttum. Ben şimdi hem tarak kullanamıyorum. Eğer ki krep tarağıyla da şu şekilde muntazam yapabilirsiniz. Bakın bu altta. Şu altta. Her attığınız parçaya bir tutam saç ekliyorsunuz. Balık sırtında da ne yapıyorduk? Üstten alıyorduk. Bunda da alttan payımızı alta veriyoruz ve payımızı şekilde ekliyoruz.
Bu videoyu montajlamadan direkt yükleyeceğim arkadaşlar. Ay, acıyor mu hayatım?
Yok abla, acımıyor.
Karantinada neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda paylaşır mısınız? Ben elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışacağım. Ama pek imkan olmuyor. Çünkü video çekmek, çoğu insan işte oturdukları yerden para kazanıyorlar. Video çekmekte ne var falan diye düşünüyor ama kesinlikle öyle değil. YouTuber'ların, ben değil, hani ben çok para kazanan bir insan değilim ama o yüklü miktarda para kazanan bütün YouTuber'lara bence helal olsun. Bakın saçın ucundan çekiyorsunuz. Tabii ben biraz yamuk ördüm ama çünkü telefonu yakına aldım ve ben hani tam arkasına geçemiyorum. Ve benim amacım hani sizlere teknik göstermek. Şöyle uçlarından tutuyorsunuz arkadaşlar. Bu bolluğu da kendiniz ayarlıyorsunuz. Bakın çektikçe bollaşıyor. Çiçek örgü diye de geçiyor. Buraları salaşta yapabilirsiniz şu şekilde. Yani düğünlerde bile tercih edilen bir örgü bu. Şu şekilde. Bir de ben bakayım nasıl olmuş. Şimdi bir de balık sırtını göstermek istiyorum. Lina saçları nasıl güzel.
Evet ama çok çabuk kırılıyor abla.
Evet. Biraz kuru kuzum. Yan dön diyeceğim de olmaz. Tam arkana geçemediğim için örgün de yamuk kalıyor. Arkadaşlar yine aynı. Böyle üçgen ayırdınız. Bunu buradan attınız. Biraz önce alttan atmıştık ya, şimdi üstten atıyoruz. Böyle.
Bu düzü yaptınız. Şimdi tekrar yanlardan şu şekilde. Bakın şu altta şuradan tarak, sprey, brilyantin, wax bunlarla yaparsanız çok daha muntazam olur. Ben örgüyü önceden çok araştırırdım. Altılı örgüye kadar örerdim ama artık maalesef. Umarım içerideki sesler gelmiyordur. Geliyorsa da kusura bakmayın, gerçekten imkanım yok. Malum karantinadayız. Karantina ne ya? <laughs> Karantina. Bunu da salaş yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle. Bunu pek düğünlerde tercih etmiyorlar ama şık bir yemekte ya da çocuklarınız okula giderken. Diyelim ki arkadaşlar bu buradan çıktı. Bunu ne yapacaksınız?
Kapının önünde bekliyor. Da diyecek ki bir şey bulmuş ki hani video çekti falan diye bahaneymiş.
Şöyle itekletin. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Aleyna'cığım tekrar teşekkür ederim meleğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.